Herkese selam. Gene ben Özge Şimal Nar. Ve bir iyi geceler videosu çekmek için video çekiyorum. Ve bilmem ki ne videosu yapsak. Bence bunun adı ev gezdirme videosu olur mu? Ya, güzel bence olur. Bu arada burada gece diye ses var. Ve o zaman başlayalım. Başlayalım değil mi? Hadi başlayalım o zaman. Hadi o zaman başlayalım. Gelin bakalım. İlk hangi tarafı? Bence ilk şöyle. Biz buradaki en büyük çiçeğimiz bu aslında. Yani bu göz damlası şey yapar. Ama sadece üzüldüğü zamanlar. Bunu çok sularsanız daha da çok su şey olur. Belki. Yani bunu çok sulayın ama buna iyi bakarsınız sadece. Uzun olur. Bence bunun video bir gün şey olsun bence. Daha güzel olur. Çiçekler videosu olsun. Bence bu çiçekler videosu çok güzel olur. Çiçekler videosu. Bir dakikalığına hemen geliyorum ben. Bir şeye bakmam gerekiyordu da. Ne bahsediyorduk biz? He tamam. Evet şöyle yapalım. Bence şey olsun. Yani bu çiçek, ben bu uyanda bu çiçeği gördüm. Kırılmış, ben de ağlıyormuşum. Ne tuhaf uyuyor. Ay. Aslında ben yarın Kur'an kursuna başlıyorum. Yarın başlayacağım ve her gün gideceğim. Her gün gideceğim ama. Bütün gün yazıma takacağım. Şimdi hoca saat 8'de gelecek. Biz istersek 10'a, istersek de 9'a gidiyoruz. Biz 9'a hazır oluruz. Yemeğimizi yer, çıkarız biz. Ay biraz saçım dağınık da. Üzgünüm.
Şu oyunu biliyor musunuz? Hadi gelin sizinle oynayalım bu oyunu. Şaşıran prenses. Sen birazcık var mı uzun? Şey yaparsın. Hadi oynayalım oyunumuzu. Şöyle yapayım ben. Bakalım kim şaşıracak. <laughs> Diğer çiçeklere de bakalım isterseniz. Bakalım mı? Tamam hadi gelin. Bakalım. Ay. Üzgünüm. Telefon düştü galiba. Bir dakika. Hadi gidelim. Diğer çiçekleri. Ay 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 ay. Gelelim. Şu ikinci minik çiçeğimiz. Wow. Ay, ay. Ve bu da üçüncü çiçeğimiz. Ne kadar tatlı. Ve bizim kuşumuz vardı. Öldü. O çiçeği de aslında kuşumuz yiyordu. Ay ay ay. Videom birazcık kısa olabilir. Zaten yatacağız şimdilik. Aslında şunu şöyle mi yapsam? Aslında ben şu an oturma odasında çekiyorum ve çekiyorum, çekiyorum. Aslında daha önce veya sizin pikniğe gittiğiniz var mı? Mesela doğa falan pikniğine gittiğiniz falan varsa ben doğa pikniğe gittim. Ama ilk sizinle iyi geceler gerek yatacağınız için. Herkesi çok çok öpüyorum ve herkese iyi geceler.